İyi günler arkadaşlar. Bugün 2 ay önce tohumlarını ektiğim domates fidelerini saksıya fideleyeceğim arkadaşlar. Bayağı büyüdüler. Artık saksıya dikecek kadar oldular arkadaşlar. Bakın. Biraz küçük ama saksıya diktikten sonra daha çabuk büyür bunlar. Tohumdan ekmiştim 2 ay önce. Bakın. Burada biber fidelerim de var. Bunları da gene 2 ay önce ekmiştim. Biber daha geç büyüyor arkadaşlar. Bunu ekerken de videoya çekmiştim. 2 tane görüyorsunuz biberlerimi. Biberler daha geç büyüyor. Bunları daha bir iki hafta sonra fidelemeyi düşünüyorum saksılara. Bahçem yok ama balkonda biber domates yetiştiriyorum arkadaşlar. Bana yetiyor yani, hani oyalanıyorum, stres atıyorum, güzel oluyor. İnsan kendi yetiştirdiği şeyleri görünce hoşuna gidiyor. Çok güzeller. Şimdi bunları saksıya dikeceğim arkadaşlar. Geçen sene dikmiştim ilk defa saksıya denemek için domates fidesi. Domateslerim oldu. Güzel oldu yani. Demek ki saksıda domates yetiştirilebiliyormuş. Her sene biber fidesi dikiyordum ama domates hiç dikmiyordum. Geçen sene denemek için diktim. Oldu, güzel oldu. Bu sene tekrar dikeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, domates fidelerimi diktim. Şimdi bunlara can suyu vereceğim. Azar azar. Evet, domateslerime can suyu verdim arkadaşlar. Biraz şimdi seyrek diktim ama bu çok büyüyecek. Biraz büyüdüğü zaman ben gene bu çok sık olursa domatesler arasından söküp başka saksıya almayı düşünüyorum. Çünkü domates çok fazla büyüyüp gelişiyor. Çok hızlı bir şekilde büyüyüp gelişiyor arkadaşlar domates fidesi. 2 gün içeride bekleteceğim. 2 gün sonra balkona çıkartacağım arkadaşlar domateslerimi. İnşallah güzel olacak bu senede. Bir de bahçeye domates, biber fidesi dikenler için söylüyorum arkadaşlar. Bu domates biber fidesini yöreye göre değişiyor ama yani 6 Mayıs'tan sonra dikerseniz daha iyi olur. Çünkü Nisan'ın son haftası, Mayıs'ın ilk haftası soğuk oluyor arkadaşlar. Gece soğuğu oluyor. Bu dikilen fideleri falan vuruyor. Ama seraya dikenler için söylemiyorum buna. Sera değil de dışarıya, bahçeye dikenler için söylüyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunu diktim. 2-3 gün içeride bekleteceğim. Daha sonra balkona almayı düşünüyorum. Buranın havası biraz daha yumuşak olduğu için burada bir şey olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu biber fidelerimi de Bu biber fidelerimi de biraz daha büyüyünce saksılara alacağım arkadaşlar. Domates fidemi yine diğer saksılara da fidelemeyi düşünüyorum. Evde yani hani o kadar çok fazla domates, biber olmayacak ama evde vakit geçirmek için, stres atmak için güzel oluyor arkadaşlar. Dalından yine taze taze biberini koparıp sofrada yiyorsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum.